Herkese selamlar. Çaylı Sohbetlere hoş geldiniz. Şimdi bu çaylı sohbetlerimizde daha önce Instagram üzerinden soru cevap yaptığım İngiltere vizesiyle ilgili tüm soruları cevaplayacağız. Cevaplamaya çalışacağız. Çünkü daha önce biz başvurduk. Başvuru sürecini zaten anlatmıştık. Başka videolarımız da var bu konuyla ilgili. Hem başvuru formunu doldurduk hem de tüm süreç nasıl ilerliyor bundan bahsettik. Şimdi hala ben Instagram'dan özellikle Reels videolarının altına ve DM'lerden çok fazla soru alıyorum. Bildiğim kadarıyla süreçle ilgili tüm soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Ama bunların hepsi bizim kendi tecrübemiz. Yani ekstra olarak bir danışmanlık vermiyoruz ve profesyonel bir geçmişimiz yok bu konuyla ilgili. O yüzden kendi bildiğimiz kadarıyla kendi seçtiğimiz yollara bağlı olarak cevaplar vereceğiz. Eğer bunların dışında sorunuz olursa aşağıya bırakırsanız bildiğimiz kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağız.
O zaman çayınız kahveniz hazırsa başlayalım.
Başlayalım. Vize çıkma süresi ne kadar, ne kadar da aldınız vizeyi diye bir soru gelmiş. Öncelikle bu çok değişken, diğer insanlardan duyduğumu söylüyorum ama bizimkisi benim 2 haftada çıktı. Tam 2 hafta. Eşimin
Ama şöyle bir şey var işte. Seninki 2 haftada çıktı. Değişkenliği o kadar değişken ki aile olarak başvursanız bile iki kişinin vizesinin çıkma süresi değişiyor.
çok
Yani bu seninki bayramdan önce gelmişti mesela. Araya bir de bayram tatili girdi. Ben 10 gün boyunca acaba ben red mi yedim? Hani o yüzden mi benimki gelmedi diye bekledim.
karalar bağladı.
Ama bu seninki 6 günde mi çıktı?
2 hafta.
Tamam. Bu seninki 2 haftada çıkmışken benimki 3-3,5 haftayı buldu. Yani
Ama iş günü olarak 6 gün doğru söylüyorsun. Çünkü tatilleri vardı şeyin, İngiltere'nin aynen onlara denk gelmişti.
Paskalya falan denk gelmişti.
O yüzden resmi gün olarak 6 iş günü de çıktı benimkisi.
Ama siz 15 iş günüymüş gibi düşünerek o kadar önceden başvurursanız daha garanti olacaktır.
En az. Öyle öneriliyor.
Seyahatinizden 15 iş günü öncesinde yani. İkinci sorumuz, belgelerin çevirileri yapılması gerekiyor mu? Ya da yeminli tercümandan belge çevirtmeye gerek var mı? Açıkçası biz E-Devlet'ten alabildiğimiz, İngilizce alabildiğimiz belgelerin tamamını İngilizce aldık. Herhangi bir yeminli tercümanla falan çalışmadık. Öneren acentalar da var ama biz çalışmadan vizemizi aldık. İngilizce alabildiğimiz belgeleri İngilizce aldık. Alamadıklarımızı hatta Türkçe sunduk bazılarını.
Evet. 3. Başvuru ücreti ne kadar? Şimdi bununla ilgili yine çok değişkenlik gösteren bir soru bu. Şöyle, buraya biz yan tarafa bırakırız. Eğer self servis seçerseniz şu kadar ya da işte kendiniz yapmazsanız gidip merkeze eğer kendi belgelerinizi götürüp onların kontrol etmesini isterseniz şu kadar diye yan tarafa yazacağız. Oradan bakabilirsiniz. Ama bir de bunun üstüne başvurduğunuz merkez de önemli. Yani işte İzmir'den mi, Ankara'dan mı vesaire. Bunların hepsi değişiyor. İzmir mesela ekstra 76 pound gibi bir ekstra ücret alıyor bizden. Onu üstüne eklerseniz daha da fazla olabiliyor. Ekrana bunların hepsini bıraktık.
Güzel. Londra tatili kaça patladı? Bununla ilgili çok güzel bir video hazırladık.
Aha.
Yani çok güzel bir video derken böyle <laughs> beklenti çok yükseldi.
Londra'da London Eye'ın tepesinde gibi oldu.
Hayır hayır.
<laughs>
Şöyle, Londra tatilinin kaça patlayacağını ortalama hesaplamak için biz tahminen kaça patlar programında yaptığımız bir video oldu. Onun dışında bir de Londra vloglarımız var. İkisini de izlediğiniz anda zaten ortalama kaça patlayacağını çok rahat kestirebilirsiniz. Çünkü biraz kişisel bir soru bu.
Evet.
TLS ile mi başvuruyoruz diye bir soru gelmiş. TLS ile başvurmuyoruz. TLS aracı kurum. Aslında eğer bizim yaptığımız yoldan ilerlerseniz, yani kendiniz başvurmak isterseniz Gov.uk sitesine, yani direkt Birleşik Krallığın kendi başvuru sitesinden başvuruyorsunuz.
Evet.
TLS Contact artık sizin randevu alacağınız kısımda devreye giriyor. O yüzden başvuru yaptıktan sonra giriyorsunuz, parayı ödeyip randevuyu bu kurumdan alıp belgeleri buraya teslim ediyorsunuz.
Ya Schengen'den biraz farklı. Yine onunla ilgili de çok detaylı bir video yapmıştık zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. Hesapta ne kadar para olmalı? Hatta 6000 pound yeter mi? 6000 pound
Öyle bir soru gelmiş. 6000 pound olan arkadaşım yeter.
<laughs> yeter.
<laughs>
Ama şöyle, ya hesaptaki paranız böyle önemli olan hesaptaki paranızın miktarından ziyade hayatınızı düzenli bir şekilde bir gelirle mi idame ettiriyorsunuz? Yani mesela seyahatinizden, vize başvurunuzdan bir hafta önce arabanızı sattınız ve bir anda hesabınıza 1 milyon liralık bir giriş oldu.
Evet, bunu soran da vardı bu arada. Ben mesela şeyi sattım, arazimi sattım ve şu kadar param var şu an, bir hafta öncesinde oldu diye.
İngiltere'de diyor ki ulan ne bu arazisini satmış diyor. Her şeyi pılı pırtı satıp toplu parayı alıp İngiltere'ye göç mü edecek acaba diyor.
Gelecek.
Bir kıllanıyor. O yüzden tavsiyem hesabınıza bu vize başvurusuna yakın bir süreçte çok büyük miktarda paraların girişi olmasın. Düzenli çalışansanız veya bir geliriniz varsa normal maaş gibi kan harcadığınız ya harcamalarınızı da gösterin tabii ki, orada zaten dökümde gösteriyorsunuz. O yüzden net hani 100 bin pound, işte 1000 pound, 5000 lira gibi bir sayı yok burada. Önemli olan büyük miktarlarda para giriş çıkışlarının olmaması son dönemlerde.
Okey. 7. Günlük harcamamıza ne yazmalıyız? Şimdi başvuru formunun içerisinde günlük ne kadar harcayacağınızı soran bir soru var. Onun için sorulmuş herhalde bu soru. Biz 50 pound yazdık kişi başına. Yani yemesi, işte konaklaması, işte ulaşımı, her şeyi dahil 50 pound harcayacağımızı hesapladık ve sıkıntı çıkmadı, aldık. Demek ki bu tarz olabilir yani.
Ya burada yine tutarlı olmanız lazım. Yani sizin aylık maaşınız atıyorum 1000 poundsa siz günlük 50-100 pound harcamanız absürt olmaz. Ama aylık maaşınız 300 pound'tur. Siz orada bir günde 50 pound <laughs> harcayacağım, 5 günde kalacağım. Hani 3. günden sonra param bitiyor zaten hesapladığın zaman.
Aynen.
Hani daha gerçekçi ve tutarlı olduğu sürece.
Bunları hesaplayın yani bunu zaten. Çok basit bir hesabı var.
Aynen yani bir de niyet mektubuna yazılan, birazdan zaten ona benzer bir soru da var galiba. Niyet mektubuna yani mesela işte Warner Bros. İşte Harry Potter müzesine gideceğim, maça gideceğim, şuraya gideceğim, buraya gideceğim diye belirtirseniz o zaman harcamanız ona göre olacak. Ona göre bir günlük tutar yazabilirsiniz. Ama dümdüz gezecekseniz tutarlı olması yeterli.
8. Konaklamaya ucuza nasıl getirdiniz yazmışlar.
Getirmedik.
Getirmedik yani. Ucuz bir konaklama yapmadık bence. Yapabildiğimiz en ortalama fiyatta bir şey bulduk. Çünkü bizim seyahatimizden bir hafta öncesinde biletleri aldığımız için çok fazla bir zamanımız yoktu ucuz bir yer bulmak için. Ortalama bir fiyatta 3 günlüğüne 3 gecesine 10.000 lira gibi bir fiyatta bir yer bulduk. Kahvaltı dahildi. Memnun kaldık. İsmi Troy Hotel. Bakabilirsiniz. Hyde Park civarında merkezi bir konumdaydı.
<laughs> Troy'un reklamını bu kadar kimse yapmamıştır. Her videoda belirtiyor.
Reklam değildir. <laughs>
Yani memnun kaldık. Söylüyoruz aslında. Direkt reklamda değil.
Evet, bakabilirsiniz siz de. Eğer ama konaklamayı ucuza getirmek istiyorsanız, bu arada biz getirmedik ama istiyorsanız eğer Booking dışında başka sitelere bakabilirsiniz. Mesela Agoda'yı ben bu sefer tercih ettim bir sonraki seyahatimiz için. Çünkü kupon veriyor, %10 bir indirim veriyor. Booking'dekinin %10 altına almış oldum. Agoda'ya da gidip bakabilirsiniz aynı otele karşılaştırmak için.
Bir de şeyleri var. Hani iddiaları var. İnternet üzerindeki o otelin en ucuz fiyatını verdiğini iddia ediyor Agoda.
Fiyat eşlemesi yapıyor.
Aynen.
Evet.
Dolayısıyla Agoda kontrol edilmeli.
9.
Randevu alırken self servis seçmek nasıl oluyor? Daha önce başvuru formunu doldururken bundan bahsetmiştik. Başvuru formunu doldurdunuz, artık gidip TLS Contact'te randevu alacaksanız parayı ödedikten sonra tabii ki de bir tablo çıkıyor karşınıza. Bu takvimin içinden üstte yazan iki tane seçenek var. Biri self servis, biri de işte TLS Contact'ın kontrol edeceği bir assistant service şeklinde.
Assisted. Assisted.
Assisted. <laughs> Self servis seçiyorsunuz. Sonra self servisin altında açılan takvime göre bir gün seçiyorsunuz. Önce self servise basmanız gerekiyor.
Vize reddi onayı nasıl geliyor? Bu gerçekten böyle ter döktüren, yoran bir süreç.
Evet, bu yılın çok benim de çok gerildiğim bir süreçti.
Açıkçası şimdi pasaportu verdikten sonra artık o gerginlik başlıyor. Hele ki iki kişi pasaport verip biriniz onay alıp öbürünüz bekliyorsa orada gerginlik had safhada devam ediyor. Şikayet var, Ekşi Sözlük, Twitter, Instagram, ne bulabilirsem okudum. Yani İngiltere vizesi, Birleşik Krallık vizesiyle alakalı olumlu olumsuz her türlü yorumu okudum.
Genellikle olumsuzdu bu arada hepsi.
Evet, yani çünkü olumlu olan adam şikayet vara girip yazmıyor benim vizemi reddettiler diye.
Evet.
Ama şöyle ki biz tabii onay aldığımız için red nasıl geliyor bilmiyoruz şu anda. Allah göstermesin <laughs> diyoruz. Ama şöyle bir şey var. İnternette yazanlar ışığında söylüyorum bunu. Reddin mailde yazdığı söyleniyor. Ama yazmadığını söyleyenler de var. Hani başvurunuz reddedildi. Şu şu sebepten ötürü. Şimdi Schengen'de reddedildiği zaman size bir kağıt geliyor. Kağıtta madde işaretli. Hani şu maddeden ötürü diye. Ama İngiltere vizesinde, Birleşik Krallık vizesinde reddin mailde yazdığını söyleyen de var. Yazmadığını söyleyen de var. Velev ki yazmıyor mailde, siz onu yine de öğrenebiliyorsunuz.
Aynen.
Sonrasında onu açıklıyorlar size. Orada diyorlar ki işte atıyorum şu şu sebepten ötürü vizeniz reddedilmiştir diye.
Bize TLS Contact bunu söyledi bu arada. Dedi ki eğer red gelirse mutlaka bir açıklaması gelecektir. O yüzden eğer mail gelmediyse hala okeydir yani, beklemeniz gerekiyor ve hani sıkıntı olmayabilir yani.
Evet.
Çünkü geç gelenler de var, farklı zamanlarda gelenler de var, aynı aileden bile olsa. Eğer red geliyorsa mail gelip mektup geliyor. Eğer red gelmiyorsa, onay geliyorsa yine mail geliyor ama diyor ki gelip almanızı istiyoruz. İşte şeyden, merkezden alabilirsiniz pasaportunuzu diyor.
Evet.
O zaman anlıyorsunuz ki gelmiş.
Ama yine de pasaportu elinize alana kadar kesin red ya da kesin onay diye bir şey yok. Gidin alın, açın bakın.
Telaş yapmayın.
Evet, belli olmaz.
Banka ekstreleri İngilizce mi alınmalı? Evet.
Evet. Ya banka bunu çok rahat yapıyor zaten.
Çünkü bu hizmet. Aynen.
Ya bankaya gidiyorsun, ekstra mı istiyorum? İşte 6 aylık ekstra, 3 aylık ekstra neyse İngilizce istiyorum. Banka bunu veriyor.
Aynen verebiliyor. Sadece imza sirküleri İngilizce olmuyor. Onda zaten sıkıntı olmuyor. Sadece imzaları gösteren bir belge olduğu için. Niyet mektubu nasıl yazılmalı? Şimdi bununla ilgili ben birkaç arkadaşa daha önce bana yazanlara bunu ilettim. Yani çok farklı bir format değil bu arada. Kendiniz de yazabilirsiniz. Yine başvuru formu ve diğer vizeyle ilgili videolarda bahsetmiştik. İzleyenler olmuştur. Eğer diyorsanız ki bir örnek olsun elimde sizin yazdığınız gibi yazayım, ben size bunu iletebilirim. Ama Instagram'ın üzerinden bana ulaşın, yazın oradan ve DM şeklinde ben size yine gönderebilirim. Yalnızca beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü DM'ler takip etmeyen biri tarafından geldiğinde istek bölümüne düşüyor. Ben göremeyebiliyorum. Çok fazla mesaj oluyor orada. Bana atarsanız eğer mesajı ben size geri dönüş yapacağım. Kendi örneğimizi ileteceğim.
Kaç gün kalınmalı? Şimdi bu yine sizin karar verebileceğiniz bir durum. Ama bu noktada bu senirotan.com'da güzel seyahat planları var. <coughs> Heyecanlandım ya.
<laughs> Ben mi?
Hiç beklemiyordum ya. <laughs> Kaç gün kalınmalı tamamen sizin tercihinize bağlı. Uçak bileti aldığınız tarihlere bağlı. Bence sadece Londra'ya gidiyorsanız en azından 3 günden fazla kalınmalı.
Bir hafta bence.
Yani en az diyorum. Çünkü her yeri gezmeniz mümkün değil o kadar kısa süre içerisinde.
Çok fazla gezilecek yer var ya. Yani biz 3 gün gezdik yetmedi, şimdi bir kez daha gideceğiz.
Evet.
Bence en az bir hafta sadece Londra.
Aynen ama yine opsiyon biraz subjektif bir yorum bence. Kaç gün kalınmalı yorum.
Evet tabii ki öyle ama yine de yani şehir merkezini en azından dolaşmak istiyorsan ve hani İngiltere'nin diğer taraflarına gitmeyeceksen bence 5 gün ideal yani 5 gün olmalı.
İstiyorsan bir ayda diyebilirsin.
Yoksa 3 gün çok yorucu oluyor ve görülecek bence bir sürü yer var yani şey gibi değil.
Ne gibi değil?
Yani daha az olan bir şehir bulamadım ama Londra'da çok fazla şey var.
Yozgat. Yozgat gibi değil. Mesela Londra başka.
Hayır ya, Yozgat daha güzeldir. Ama gitmedim ama olsun.
Gittin mi Yozgat'a hiç?
O yüzden bence en az 5 gün. Tamam geçin.
Vize ücretini hangi aşamada ödüyoruz? Bununla ilgili de yine videoda çok detaylı bir şekilde anlatmıştık ama her şeyi yapıyorsunuz. Tamamen bütün işlemleri tamamladıktan sonra evrakları yüklemeden önce siz zaten vize ücretini ödüyorsunuz. Ondan sonra evrak yükleme aşamasına geçebiliyorsunuz. Yani önce formları dolduruyorsunuz. Formları doldurduktan sonra parayı ödüyorsunuz. Sonra evrakları yüklüyorsunuz.
Formda herhangi bir şey yanlış yazdıysak geri dönebiliyor muyuz? Mesela bir takipçim vardı. Dedi ki ben günlük harcayacağımı 5 pound yazdım. <laughs> Çok komik. Özür dilerim ama 5 pound yazmış 50 pound yazacağına. O yüzden dedi ki geri dönemiyor muyum?
Aslında olabilir. Sonuçta YouTuber'lar yapıyor 0 lirayla bir gün geçirmek falan diye.
5 pound. İyi de yani.
5 poundla Londra'da bir gün geçirmek.
Challenge olarak şeye.
Orkun Işıtmak yazdı ya mesela.
<laughs> O yüzden hani yani 5 pound yazmayın yanlışlıkla.
<laughs> Orkun yazdı. Çay bitti.
Yazarsanız da bu arada bence çözümü şu.
Videoyu bitirmemiz <laughs> lazım. Çay bitti çünkü.
O zaman video iptal. Diyelim ki yanlış yazdınız. Telaş etmeyin bence. Çünkü böyle yazabilir yani çok normal. Herkes yanlış yazabilir. Değiştiremiyorsunuz. Ama gidip niyet mektubunu daha sonra ek olarak ekliyorsunuz ya içine belgeler olarak. Belgelerin içinde yazın. Ben günlük bu kadar harcamayı düşünüyorum. Formda bunu belirtmiştim ama asıl olan bu, yanlış yazdım gibi bir şey yazabilirsiniz. Okey yani insanlar anlayacaktır. Sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Yani hani yine de dikkatli doldurmakta fayda var.
Tabii ama olmasa da bence bir şey olmaz.
Kabul olmayabilir.
Schengen'den reddediysek alabilir miyiz?
Alabiliriz. Aldık. Yapıldı. Yaşandı. Şöyle ki Schengen'den yediğiniz red sebebine de bağlı bu. Yani siz Schengen'den yediğiniz red atıyorum iltica edeceğinize inandıkları için red verdilerse veya işte bir suça dair bir red verdilerse evet alamayabilirsiniz.
İltica.
Ama bizim daha önceki red sebebimiz aslına bakarsanız çok çok daha masumane bir sebepti. Ve daha önce yediğimiz reddin üzerine İngiltere'den vize aldık.
Hem de hemen ardına aldık yani.
Alınabiliyor. Evet. Yani hemen ardından bir 8-9 ay var arada.
Yani şey olarak başvuru.
Arada başka vizeye başvurmadık arada. Alabilirsiniz. İmkansız değil. Önemli olan sizin onları inandırmanız yani. Oraya turist olarak gittiğinizde.
Ve bununla ilgili benim reels'lerim de var. Çok fazla. Girip bakabilirsiniz. Yani neye göre aldık, nasıl alıyoruz ya da aradaki fark nedir gibi şeylerle ilgili takip edebilirsiniz Instagram'da. Teşekkürler. Şimdi 17. sorumuz. Vize başvurusundan önce bilet alınmalı mı?
Bence bu da güzel bir soru.
Bence de çok iyi bir soru.
Çünkü önemli bir detay. Yani Schengen vizesinde hep bildiğimiz şey hani biletini al, otelin rezervasyonunu yaptır. Sonra git de ki ben şu tarihlerde geleceğim kalacağım de vizeye başvur. Ama UK vizesinde, İngiltere vizesinde öyle bir şey yok. Çünkü adamlar size zaten 6 ay, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl diye vize veriyor. Dolayısıyla sizin hangi tarihte, 6 ay içerisinde hangi tarihte gideceğinizi çok fazla önemsemiyorlar. O yüzden benim tavsiyem uçak bileti falan almayın. Mümkünse eğer yaptırabiliyorsanız rezervasyon yaptırın. Çünkü daha inandırıcı olacaktır. Daha inandırıcılığını arttıracaktır. Ama almak zorunda değilsiniz. Ha ya da biz mesela ne yapmıştık? Çok ucuz bilet bulduk.
Evet.
400-500 liraya bilet bulduk yani. Riske attık o parayı aldık.
Aldık.
Onu alabilirsiniz de. Ama Schengen'deki gibi bir zorunluluk yok.
Yok. Bu arada biz bilmiyorduk yani <laughs> alırken biletleri başvuru sırasında alınmaması gerektiğini sonradan öğrendik. Bizim tarihlerimiz vizeyi almadan önceydi. Yani bizim uçak biletlerimizin tarihi Yiğit'in vizesi elimize geçtiğinde geçmişti çoktan. Yani uçak biletlerimiz yandı yani. Bu yüzden de korktuk, acaba bize red gelir mi? Hani tarihleri geçti zaten bunlar gidemez gibi. Bir arkadaşımıza sorduk bunu, böyle bir şey olabilir mi diye, o da başvurduğu için daha önce. Dedi ki hayır, zaten herhangi bir zorunluluğu yok. Yani uçak bileti almak zorunlu değil başvururken. Adamlar ona bakmıyor. Adamlar senin gelip burada işte 6 ay içinde gelip geri dönebileceğine bakıyor. O yüzden almanıza bence gerek yok. Riske atmayın derim.
Evet.
Ya da ücretsiz iptal alabilirsiniz.
İrlanda'ya girilebiliyor mu bu vizeyle?
Evet. İrlanda'ya gidilebiliyor. Yani açıklanan resmi açıklama var bununla ilgili. Ben linki aşağıya bırakacağım. Diyorlar ki bu özel bir durum. Eğer İngiltere'de, yani Birleşik Krallık'ta bir turist vizesine sahipsen önce İngiltere'ye girme koşuluyla İrlanda'ya girebilirsin diyorlar. Short term olarak geçiyor.
Ama işte yazanlar da var ya, kafa karıştırmasının sebebi o. Hani Dublin'e gidemezsiniz, kapıdan red yedik falan diyenler var.
Evet.
Biz gitmedik daha Dublin'e bu arada.
Şöyle diyorlar.
Ama girilebildiğine dair resmi bir belge var. Aşağıya linkini yine bırakın.
Şöyle diyorlar, Türkiye'den direkt gidilemiyor. Eğer Birleşik Krallık'a giriş yapıp sonra geçebilirsin diyorlar. Ama Birleşik Krallık'a bir kere gidip Türkiye'ye geri dönüp tekrar Dublin'e Türkiye'den gidilebilir mi? O kısım biraz muamma. O kısımla ilgili bir sürü yorum geldi. Araştıracağım ben de onu yani. Giden bir öyle biri varsa bu arada yorumlara bırakabilirse çok sevinirim. Çünkü biz de anlamadık.
Evet.
Hani resmi açıklama tam olarak git gel gibi bir şey göstermediği için anlayamıyorum. Öyleyse eğer biz de 6 ayımız olmadan belki İrlanda'ya gideriz sayenizde. Şimdi diğer sorumuz, kapıda sorulanlar neler?
Da sorulanlar.
Yani içeriye alınmama durumu var mı diye bir soru gelmiş. Ve bizim başımıza gelmedi ama biz çok uzun bir sorguya tutulduk. Evet. Özellikle Yiğit büyüteçle falan vizesine baktılar yani.
Yani adam ışık çıkardı böyle, ışığıyla işte vizeye baktı. Böyle parmağını yaladı, böyle vizeyi çıkarmaya çalıştı. Hani <laughs> İngiltere'ye gitmişim ve evde yazdım, vurduğumu düşün. Ama demek ki daha önce yaşanmış böyle bir şey. Yani demek ki gerçekten parmağını yalayıp çıkardığı bir vize olmuş ki adamın.
Evet, demek ki temkinliler.
<laughs> Bende de bunu denedi yani.
Bence olmamış ya.
Kapıda yani sıkıntı sadece şu, hani Cem Yılmaz'ın da dediği gibi turist, yani R'yi vura vura turist deseniz bile adamların söylediği çok fazla anlaşılmıyor. Yani aksanları, İngiliz aksanı çok net olmadığı için anlaşılmıyor. Ama sorduğu şeyler standart şeyler zaten. Kaç gün kalacaksın, nerede kalacaksın, ilk defa mı geliyorsun, bu kadar. Yani ha bir de ne iş yapıyorsun diye sordular bize.
Dönüş biletin nerede?
Bizi bayağı sorgulamışlar ha bu arada.
Evet, her şey sordular.
Ne iş yapıyorsun diye sordular. Yani tavır hoş değil. İlk karşıladıkları tavır. Ama baktığınız zaman ülkesine yabancı gelen birisi. Neyin nesi bilmiyor yani adam. Onu öğrenmeye çalışıyor. O yüzden ya bundan çok çekiniyor bu arada insanlar.
Yani içeri alınmama durumu bence olabilir. Başkalarının başına gelmiş, yorumlara yazmışlar.
Böyle hakkı var bu arada adamların. Yani sonuçta vizen olsa bile orada adam sana güvenmiyorsa almaz yani.
Evet var. Riskli görüyor. Evet. Ama bizim, yani mesela bizim gittiğimiz ülkelerin içinde en fazla sorguya alındığımız yerdi. Senin Ukrayna hariç.
Evet, Ukrayna'da bayağı içimizden geçmişlerdi yani Ukrayna.
Evet, o hariç. Ama yine de bence rezervasyonun çıktısını aldıktan sonra dönüş biletini, uçak biletini gösterdikten sonra sıkıntı olacağını sanmıyorum ben kimse için.
Aynen.
Ama bundan çekinmeye gerek yok. Gerçekten. İnsanlar bundan çok çekiniyorlar.
Yani konuşun yani konuşun direkt turistiz deyin yani.
Bundan çekinmeye gerek yok.
Turistiz gezeceğim, Big Ben'e gideceğim, London'a gideceğim, Westminster'a gideceğim.
Bilmiyorsanız Wi-Fi'ye bağlanın iner inmez. Hemen Translate açın, söyleyin, gösterin. O da konuşsun, göstersin. Yani buradaki polis memurlarıyla görüştüğümüz gibi orada da konuşulabilir.
Yardımcı olur bence, o kadar sert değil. Vize için başvurulan süre kısa olsa da sonucu etkiler mi? Yani seyahat süresi diye anladım ben bunu. Bence etkilemez. Çünkü zaten uçak bileti gibi bir şey göstermiyorsun ya. Yani bu bir isteğe bağlı bir şey. Ben İngiltere'ye gideceğim. İşte ne kadar başvuruyorum? 6 aylık başvuruyorum. 6 ay içinde bir hafta gideceğim, 2 hafta gideceğim. Artık o seni ilgilendiren bir şey. Çünkü 6 ay veriyor sana zaten, giriş çıkışlı oluyor yani multi giriş çıkışlı. Biz zaten 5 gün için başvurmuştuk mesela ilk vize başvurusunda bilet aldığımız zaman. 5 gün çok uzun bir süre değil.
Çok kısa hatta.
Kısa bir süre yani. Ona rağmen hani verdiler. O yüzden ben bunun etkileyeceğini sanmıyorum.
Ya bence de vize başvuru süre kısa, sıkıntı olmaz ya.
Bence de olmaz. Sorularımız bu kadardı. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalıştık. Eğer ekstra bir sorunuz olursa dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Seyahat planı istekleriniz için buseninrotan.com'a girmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip edin. Abone olun. Hoşça kalın.